Arkadaşlar merhabalar. 2,29 devirli ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu soruyu Berkay'la çözüyoruz. Berkay, bunu nasıl yapıyorduk? 7. sınıfta görmüştün. 229 eksi 22 bölü 90. Değil mi? Devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Hemen ne oldu? 207 bölü 90 oldu. Doğru gidiyor muyum? Evet. 207 bölü 90. Sadeleştirelim. Kaç olur? Kaça bölebilirim? Mesela 9'a bölsem aşağısı 10 olur. Yukarıyı 9'a bölelim. Kaç olur 9'a bölersek? 207 bölü 9. 2 kere var. 18, 27, 3. 23 bölü 10. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. İkinci soru. Devirli ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayı hangisidir? Buse 236 eksi 2 bölü 2 tane devreden var 99, bir tane devretmeyen var. O da 234 bölü 990'dır. Peki bakıyorum şıklarda. Bakın bu değil. 990 olacak. Sadeleştirebilir miyiz? Mesela kaça bölebilirim? Düşünüyorum, ikisi de 3'e bölünebilen bir sayı değil mi? Mesela burayı 3'e bölersek kaç olur? 330 oluyor. 3'e böldüm. 234'ü 3'e bölelim hemen. Bakın 234 bölü 3. 7 kere 3 21. 24. 8 oldu. 8 kere 3 24. 78 oldu. Başka? Şıklarda yok. Daha da sadeleştirebilir miyim? Arkadaşlar 2'ye bölsek 39 mu oluyor? 2'ye böldüm 165. Daha da sadeleştirebilirim. 3'e böldüm 13. 3'e böldüm 55. 13 bölü 55. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Anladık mı Berkay? Güzel. 1 bölü A artı 1 bölü B işleminin sonucu kaçtır? Buse 0,01. Bunu nasıl yazacağız? 1 bölü 90 değil mi? A sayısı 1 bölü 90'dır. B'yi yazalım. Bunu 7. sınıfta gördünüz. Bakın bunun nasıl yazıldığını anlamadıysak 7. sınıf rasyonel sayılar konusuna tekrar dönün. Burası nasıl yazılacak? 3 bölü bir tane devreden var 9, 2 tane devretmeyen 900 olacak. Bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 3'e böldük 1, 3'e böldük 300. 1 bölü 300'dür. Peki 1 bölü A. 1 bölü A sayısı 1 bölü 90 artı 1 bölü B'miz kaç? B kaç arkadaşlar? B'miz 1 bölü 300'dür. Tamam. Şimdi burada rasyonel sayılarda bölme işlemine gidiyoruz. Nasıl yani? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp. Burada gizli bir var. 1 bölü 1 çarpı 90 bölü 1 artı gizli 1 var. 1 bölü 1, birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarptık. Buradan 90 geldi. Buradan 300 geldi. Doğru cevabımız 390 olacak. Hemen dördüncü soruyla devam ediyorum. Bu soruda Duygu bana yardımcı olsun. A ve B birer rakam. Kök içinde 1 bölü AB verilmiş. 1 bölü AB nedir? 1 AB bölü 100. Kök içinde. O da eşittir. 1,2 nedir? 12 bölü 10 olacak. Doğru mu arkadaşlar? 12 bölü 10. Peki 100 ne olarak çıktı dışarıya? 10 olarak çıktı. Peki hangi sayı 12 olarak çıkar kök dışına? Evet söyleyelim. Duygu 144 değil mi? 144 kök dışına ne olarak çıkar? 12 olarak çıkar. Peki 1AB bu bakın 144 1AB bu şekilde verilmiş. O zaman A sayısı nedir? 4. B sayısı nedir? B de 4'tür. O zaman A eşittir 4, B eşittir 4. A artı B nedir? 4 artı 4'ten 8 olacak. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Anlaşıldı mı? Hemen 5. soruyla devam ediyorum. Evet. Bu soruda Eda yardımcı olacak bana. Soruların kaçını yanlış diyerek cevap vermiştir diyor. İklim piramidin basamaklarındaki tüm soruları doğru yanıtlamış ve en üst basamağa kadar çıkmış. Tamam mı? Güzel. Kaç tanesine yanlış cevabını vermiştir? 5 kök 4. 5 kök 4 nedir arkadaşlar? 5 dışarıya ne olarak çıkar? Daha doğrusu içeriye katacağız değil mi? 5 içeriye ne olarak girer? 25. Peki 25 çarpı 4 o da 100'dür. Yani kök 100. Ama burada 80 demiş. O zaman buna yanlış cevabını vermek zorunda. Kök 3 sayısı. Kök 3 sayısı irrasyonel midir? Evet, köklü bir sayı irrasyonel. Buna doğru cevabını vermek durumunda. Peki 5 kök 3. 5 nedir? 5 içeriye 25 olarak girer. 25 çarpı 3. Bakın 25 çarpı 3. Ama kök içinde ne olur? Kök 75 olur.
Arkadaşlar buraya 75 yazmış ama burası ne olmalıydı? Kök 75 olmalıydı. 75 doğru olmaz. O yüzden burası yanlıştır. Kök 27 rasyoneldir. Bakalım. Kök 27 nedir? Kök 27 9 çarpı 3. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 3 kök 3. 3 kök 3 nasıl bir sayıdır? 3 kök 3 burada köklü bir sayı olduğu için Eda irrasyoneldir değil mi? O zaman rasyonel diyemiyoruz. Bu da yanlış. Peki bu merdivende kaç kez yanlış dedik? 1, 2, 3. Yani cevabımız C şıkkı olacak. 6. sorudayım. Kenar uzunlukları bu ve bu olan bir dikdörtgen var. Evet Enes, hemen bir tane dikdörtgen çizelim mi? Çizdim. Güzel. Dikkat et. Bir kenarım 1,44. Şimdi bunu şöyle düşünelim. 1,44 nedir? 144 bölü 100'dür. Değil mi? 144 bölü 100. Bu da 12 bölü 10. Yani kısa kenarımız 12 bölü 10. Peki uzun kenarımız nedir? Burada 169 bölü 100. 169 dışarıya 13 olarak çıkar. 13 bölü 10. Burası da 13 bölü 10 olacak. Peki bu kartonumuzun çevresi ne kadardır? Çevre dediğimiz şey bu, bu, bu ve bunun toplamı. 12 bölü 10 artı burada da bir tane 12 bölü 10 var. Artı 13 bölü 10 artı bak burası 13 bölü 10. Değil mi Enes? Burası nedir? Burası da 13 bölü 10'dur. Burayı topladığımızda ne buluruz? Paydamız 10. Tüm paydalar eşit. Payımız ne? 12, 13 daha 25. Burada da bir 25 var. 50 bölü 10. Cevap ne olacak? 5 olacak. 7. sorudayız. Enes'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Halit Emre bize bu konuda yardımcı olsun. İşleminin sonucu kaçtır dedi. Halit Emre 0,36 nedir? 36 bölü 100'dür değil mi? 36 dışarıya 6 bölü 10 olarak çıktı. Artı burası 49 bölü 100'dür. 7 bölü 10 olarak çıktı. Başka 0,25. 25 bölü 100'dür. 25 5 olarak çıktı. Bunları biliyorsunuz. 5 bölü 10. Eksi 16 bölü 100. Bu da 4 bölü 10 olarak çıktı. Hemen 6 artı 7 13 bölü 10 bölü 1 bölü 10'dur.
Ne yapacağız burada? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp. 13 bölü 10 çarpı 10 bölü 1. Halit Emre dinliyor musun? Onlar birbirini götürdü. 13 bölü 1'den doğru cevabımız 13 olacak. A şıkkı. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Harika. Soru 8. Burak sen mi geleceksin? Gel bakalım. <clears throat> Şimdi kök 100 10 oldu. Çarpı 0,49 nedir? 49 bölü 100 değil mi Burak? 49 bölü 100 de 7 bölü 10 olur. 7 bölü 10. Artı 0,09 nedir? 9 bölü 100'dür. Bu arkadaş da 3 bölü 10. Buraya 3 bölü 10 yazdım. Şimdi işlemimi nereye devam ettireyim? Şuraya devam ettireyim mi? Şuraya bakın. Şuraya yazıyorum. 7 artı 3 10 bölü 10. Şuradan ne gelecek? 10 bölü 10 gelecek. Hemen şuraya yazdım. 10 çarpı 10 bölü 10. Onlar birbirini götürürse şu 10 ile şu 10 birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? Sadece 10 kaldı. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Evet. Soru 9'dayız. Alanı 2,56 santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Hemen bir tane ne çiziyoruz Merve? Bir tane kare çizdik. Bu benim karem. Yamuk bir kare. Güzel. Bunun alanı 256 bölü 100. Tamam. Peki alanımız 256 bölü 100 ise bir kenarımız ne kadar? Kök içinde 256 bölü 100'dür. Yani buralar 256 bölü 100 olacak. Tamam? Kök içinde. Peki bu kenar uzunluğu kaç santimetredir? Yani bize şunu soruyor. Bu kaçtır diyor. 256 bölü 100'ün kaç olduğunu bulmaya çalışacağım. 256 kök dışına nasıl çıkar? Söyle bakalım. 256. Şimdi 13'ün karesi 169. 14'ün karesi 196. 15'in karesi 225. 16'nın karesi 256. Demek ki kök içinde 256 16 olarak çıktı. 100 ne olarak çıktı? 10 olarak çıktı. 16 bölü 10 o da eşittir 1,6 olacak. Cevabımız B şıkkı.
Merve'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi 10. soruya kim kalkıyor arkadaşlar? Parmakları görelim. Miray gel bakalım. Şimdi Miray 0,6 nedir? 6 bölü 10 bölü burası nedir? 9 bölü 100 ama kök içinde çarpı 4 bölü 100. Güzel. Eşittir. 6 bölü 10 bölü 9 bölü 100 nedir Miray? 9 bölü 100 3 bölü 10 çarpı 4 ne olarak çıktı? 2 olarak çıktı. Burası da 10'dur. 2 bölü 10. Hemen düzenleyelim. Bakın yukarısı 6 bölü 10 bölü çarpım durumunda 3 çarpı 2 6 bölü 10 çarpı 10 100 mü oldu? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir ve çarp. Nasıl yapacağız Miray? Şunlar gitti. 100 bölü 10. Doğru cevabımız 10. Yani 10. sorumuzun cevabı da 10. D şıkkı. Soru 11. A artı A artı 1,44 144 bölü 100 eşittir 225 bölü 100. Tamam. Şimdi A artı 12 bölü 10 eşittir. Burası nedir? 15 bölü 10'dur. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bunu tuttu fırlattı yaptık. A eşittir 15 bölü 10 eksi 12 bölü 10. Buradan A eşittir 3 bölü 10 çıkar. 3 bölü 10 nedir? 0,3 olacak. 11. sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Evet. Var mı arkadaşlar tahtaya kalkmak isteyen? Kim geliyor? Zeynep geliyor. Gel bakalım. Kısa kenar uzunluğu bu. Uzun kenar uzunluğu bu. Bu dikdörtgenin alanı kaçtır? Hemen şuraya bir tane dikdörtgen çizeceğim. Çiziyorum. Bu dikdörtgenimizin kısa kenarı 0,36. 36 bölü 100'den 6 bölü 10. Kısa kenarımız 6 bölü 10. Uzun kenarımız 81 bölü 100'den 9 bölü 10'dur. Bu dikdörtgenimizin alanı kaç olacak? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 6 bölü 10 çarpı 9 bölü 10. O da eşittir 54 bölü 100. O da 0,54. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, 13. sorudayız. İşleminin sonucu kaç olacak?
0,16 16 bölü 100'den 4 bölü 10 artı 0,49 49 bölü 100'den 7 bölü 10 eksi. Şurayı düzenleyelim hemen. Bakın 3 çarpı kök içinde nedir? 6 bölü 10 değil mi? 3 çarpı kök içinde, tabii şunlar kök için, bunlar kök dışına çıktı ama şurası 6 bölü 10 şu an kök içinde. Bölü, şöyle yapalım. Birazcık aslında şurası şöyle biraz yukarıya gelecekti ama 24 bölü 10. Şu ifade şunun tam hizasında olacak. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. 3 çarpı kök 6 bölü kök 10 diye yazdım. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çeviriyorum. Kök 10 bölü kök 24. Şu kök 10 ile bu kök 10 gider. Kök 6 ile kök 24 sadeleşir. Burada ne kalır? Kök 4 kalır. Peki kök 4 nedir? 2'dir. O zaman buradan ne gelecek? Bu ifadeden, yani şuradan 3 bölü 2 gelecek. Hemen 4 artı 7 11 bölü 10. Eksi ne geldi? 3 bölü 2 geldi şuradan. 3 bölü 2 de ben çarpı 5 çarpı 5 diyorum. 11 bölü 10 eksi 15 bölü 10. Payda eşitledim. O da eksi 4 bölü 10. O da eşittir. Eksi 2 bölü 5. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Arkadaşlar hızlı mı gidiyoruz? 0,64 sayısı hangisiyle çarpılırsa sonuç tam sayı olur? Hangisiyle çarpılırsa? 64 bölü 100. Kim yapacak bu soruyu? Mustafa sen gel. 8 bölü 10 oldu. Dışarıya çıktı. 4 bölü 5. Şimdi bu işlem buna eşit. Bunu hangisiyle çarparsak sonuç tam sayı olur. Hemen çarpıyorum. 4 bölü 5 çarpı 12 bölü 10. 48 bölü 50. Tam mı? Hayır. 4 bölü 5 çarpı burada ne var? 15 bölü 10 eşittir. Aşağısı 50, yukarısı 60. Hayır, tam değil. Başka? 4 bölü 5 çarpı 5. Bak 5 ile 5 gitti. Ne kaldı? 4. Demek ki doğru cevap C şıkkıymış. Hadi üzülmesin. D şıkkını da deneyelim. 4 bölü 5 çarpı ne var? 8. O da 32 bölü 5 olacak. Hayır, bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı. 15. soruya da diğer Mustafa gelsin.
Hangisi 2 ile 3 arasındadır? Şimdi 2 ile 3 arasında. 2 nedir? Kök 4'tür. 3 nedir? Kök 9. Yani soru bize diyor ki hangisi kök 4 ile kök 9 arasındadır? Bakalım kök 6,25. Evet, 4 ile 9 arasında değil mi? Bu olur. 3,61. Bakın bu birazcık şu tarafta kalır. Olmaz. 3 çarpı kök 24. Oo, bu çok büyük bir sayı. 3'ü içeriye alırsak 9 olur. 9 çarpı 24. Baya baya büyük bir sayı. Yani 4, 9 ne kelime? Bu çok ileride bir sayı. Olmaz. Başka? 2 içeriye 4 olarak girdi. 4 çarpı 89. 300'lü bir şey. Yani 4 ile 9 arasında değil. Bu da çok büyük. Hangisidir arkadaşlar? Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Anlaşıldı mı? Soru 16. Bu çalışmamızdaki son soru. 9 bölü 0,81 nedir? 81 bölü 100. 81 bölü 100 hemen yazdım. 3, hayır, 9 bölü 10 olur değil mi? 9 bölü 10 artı 225, bak 225 bölü 100. Bu da 15 bölü 10. Aşağıda ne var? Burada da 15 bölü 10 var. Güzel. Şimdi şuraya dikkat et. 15 bölü 10'u 15 bölü 10'a bölersen kaç olur? 1 olur. Yani buradan 1 gelecek. 1 artı şuraya bakalım. Şurada gizli bir tane 1 var. 9 bölü 1. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Şunlar gitti mi? Buradan ne kalacak? 9, bir saniye. 9 bölü 1. 10 bölü 9. Arkadaşlar şu 9'lar gidiyor. Yani şurayı unutun. Şöyle. 9 bölü 1 çarpı 10 bölü 9. Şu 9'da şu 9 gitti. 10 bölü 1'den burası da 10 oldu. 10 artı 1. Ne olacak? 11 olacak. Evet arkadaşlar. 16. sorumuzun doğru cevabı da A şıkkıdır. Bir sonraki çalışmamızda, bir sonraki